Hepinize merhaba, ben Doruk. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bugün Mortal Kombat oynuyoruz. Ve 150 tane elmas bir de 40 tane şey biriktirdim. Hemen, çünkü ilk başlayanlar Gold Pack çok yararlı oluyor. Durun. Bu arada ben hileli oynarım daha hızlı kasayım diye. Sizi bekletmeyeyim fazla diye. Yok, yanlış yere girdik, pardon. Şöyle şunları kısalım abi. Evet, şimdi geçelim abi. Nerede bizim gold pack? Nerede lan? Heh, burada. İlk önce şu bronz pack'i açalım diyeceğim de açmışım zaten. Bronz pack'i direkt çakalım ya, aynen çakalım. Açtım kankalar. İnşallah güzel bir şey çıkar. Hadi ben. Bunlar boş kardeşim, atla bunları. Stunt double Johnny Cage. Kötü mü? Kötü abi. Pıh senin belanı. Kardeşim ben Johnny Cage hayranı değilim bu arada arkadaşlar. O yüzden pek içime sinmiyor Johnny Cage'ler. Silver Pack'imizi açalım şimdi de. Bir Kenji isteriz ya. Bende olmayan bir karakter verseydi keşke Gold Pack'ten. Ama nasip değilmiş. Neyse, hayırlısı olsun bakalım. Biraz da maç atalım hemen. Kısa kısa bitirmek olur mu? Olmaz. Hemen şuradan quick play diyelim. Üçlü şeye girelim. Olmaz, tekrar attırırız. Ne yapalım? Aa, klasik Kraken Reptile'larmış. Onu koyalım be. Şöyle stunt double Johnny Cage'i koyalım. Arkada kasılsın. Başka ne kasılacak olabilir? Ya da şu Kano koyalım. Bir de şuradan Sub-Zero koyalım. Kasılsın bunlar. Şu Hileyi açsam mı ya? Bilmem ki. Biraz oynayayım, sonra açarım. Genelde ben videolarda hile kullanmam. Da mesela ne bileyim. Mesela Shang Tsung'ın şey tower'ı geldi biliyorsunuz ki. Mortal Kombat oynayanlar varsa bilir. Yakından oynayanlar. <clears throat> Mesela onu kullanırken onda mesela açabilirim. Çünkü bu char çok güçsüz şu anda. Bu char'ı güçlendireceğim ama ben hileyle. Biraz sonra hilesiz de devam edeceğim. Benim iPad'im var, onda bir tane daha char'ım var. O da çok güçlü. Bayağı diamondları falan var. Ona geçebilirim de iPad'den ekran kaydedici kaydetmek zor oluyor video. O yüzden zor yani. Kardeşim sen de bölmedin ya. Şu Kraken Reptile'ın da hastasıyım yemin ederim. En sevdiğim reptile. Bir şekli şemali var yani. Şöyle. Kraken Reptile. Sonra adı ne? Shao Kahn's Tower'ları da geçeceğiz. Bu haftadan sonra yeni challenge gelecek biliyorsunuz ki. Onu yapabilirsem yapacağım. Sizle beraber. Yani bu kanalda bayağı içerik olacak. Karakter tanıtım videosu gelecek. Karakter tanıtım videosu. Yani çok şey yapacağız kankalar. Destek olursanız da sevinirim. Şimdi şu Sonya Blade ablamız geldi. Bu çok vuruyormuş yalnız. Niye öyle vuruyorsun sen? Neyse sen şunu bir ye bakayım. Bunun potion çok az sürüyor. O yüzden çünkü geliştirmedim daha. Bir Kano ile savaşalım. Kardeşim bizi bir sal ya. Heh. Şöyle 93, %93 iyidir. O şeyi açacaktım. Sonra ya ben pek elmas biriktirme taraftarı değilim. Çünkü sabırsızlanıyorum arkadaşlar. Halde o Netherrealm Elder Gold pack'i açacaktım. Bir önceki videoda söylediğim pack'i açacaktım da. Yani biriktirmeye el vermedi. 150'lik aç gitsin dedim. Zaten o zaten öyle öyle giderse ben zaten şu an tek 150'lik açtım. Yoksa gold bayağı düşük kalacak bu hesap. 150'lik falan. 150'lik açmam lazım. Bronz pack'leri abanacağım. 150'likleri de abanacağım. Onlara sonra biraz daha karakterlerim çar güçlensin. Sonra onlara geçeceğiz zaten arkadaşlar. Bu arada istediğiniz oyunu yorumlara yazın. Ben çekmeye çalışırım. Scorpion kardeşimiz. Sen şunu bir bakayım. Ben bunun birinci özel gücünü fullleyeceğim ya. Ama param yok şu an. Yan çarda bayağı para var da. Bunda yok. Bir de Faction Wars kasacağız. Sonra ne bileyim. Bu arada questleri yapın. Questler çok ihtiyacınız oluyor. Questler çok ihtiyacınız oluyor. Özellikle yeni başladıysanız. Ya her türlü ihtiyacınız oluyor da. Her türlü questleri yapın yani. Questler çok önemli. Dediğim gibi mesela bakın Shang Tsung'un kuleleri gelmiş de benim çarım çok güçsüz olduğu için şimdi göstereyim size hemen. Çarım çok güçsüz olduğu için yani geçemem bunları. Ama mesela hile ile geçebilirim bunları rahat bir şekilde. Çünkü normal vuruşunun iki katı vuruyor hile. Şu pekten açacaktım işte bu. Ama nasip olmadı. Nasip olmadı değil de ben sabırsızlığıma denk geldi. Şimdi biraz daha şu klasik reptile'a abanalım. Ay klasik reptile mı? Keşke olsa da. Kraken reptile'a abanalım. Şu Maximum Kogji'ni de şeyle yaptım bu arada. Ha, challenge'ları da hileyle yapacağım bu arada. Çünkü char çok eksik. Çok eksik şey var. Şöyle şöyle biraz verelim. <clears throat> Ne kadar veriliyorsa ver abi. Çünkü bunun potion'ı hileyle beraber sınırsız vuruyor. O yüzden mükemmel yani. Bir de potion'ı hızlı sürersek. Bir de buna ekipman takalım. Şunu tak. En güçlüleri takmak istiyorum.
Şunu bir de şu armoru takmak istiyorum ben. En güçlüler bunlar bende. En güçlüler bunlar. Bir de şu ikinci özel gücünü de açalım. 14 şeyimiz kaldı. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.